Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 47. hadisimize geldik kitabın. İnsanların arasını düzeltmek için yalan söyleyen yalancı değildir. Hadisimiz şöyle. Leysel kezzâbu lezî yuslihu beynen nâs feyenmi hayran ev yekûlu hayran. İnsanların arasını düzeltmek için hayırlı haberler götüren veya hayır konuşan kişi yalancı sayılmaz. İmam Buhari 2692 numaralı hadiste böyle rivayet ediyor. Yalan haddi zatında kötü bir şeydir. Yalan gerçeğin zıttıdır ve genellikle insanları kandırma aracıdır. Bir kimsenin yapmadığı bir şeyi yaptım, şu fiyata almadığı bir şeyi aldım, kusuru olan bir mal için kusuru yoktur demesi vesaire sözler yalandır ve günahtır. Efendimiz Aleyhisselam insanların birbirleriyle kötü olmasını ve küs kalmasını uygun görmemiş, birçok defa bu konuya temas etmiştir. İnsanlar bazen haklı, bazen haksız sebeplerle küsebilir ve birbirleriyle olan bağlarını koparabilirler. Bu da genellikle birbirlerine yakın olan kişiler arasında olur. Eşler birbirlerine küser, kardeşler küser, ortaklar küser, komşular ve arkadaşlar küser. Bu küsmenin sonucu olarak da ziyaretleşmeler olmaz, mutlu ve üzüntülü günlerinde birbirlerine gitmezler ve eşler arasındaki dargınlık boşanmaya kadar gider. Allah-u Teala da küslerin ve dargınların barıştırılmasını emretmiş ve şöyle buyurmuştur. Kardeşlerinizin arasını düzeltin. Hucurat Suresinin 10. ayet-i kerimesi. İnsanların arasını düzeltmek için tarafların güzel sözlerini taşımak caizdir. Tarafların arasını bulmak için yalan söylenebilir ama bu yalanın kimseye zarar vermemesi gerekir. Mesela dargınların arasını düzeltmek için birine diğer tarafın üzgün olduğunu, pişmanlık duyduğunu, sana bunların yaptığı için utandığını söylemek de beis yoktur. Fakat sana şunu verecek, senden şu hakkından vazgeçecek demek doğru değildir. Bir hadiste de eşlerin gerçek olmasa da birbirlerine iltifat kastıyla bazı sözler söylemelerinin onları yalancı yapmayacağı geçmektedir. Efendimiz Aleyhisselam erkeğin eşine, kadının da kocasına söylediği sözler onları yalancı yapmaz. Ebu Davud Sünen'inde rivayet ediyor. 4921. hadis. Erkek hoşuna gitmese bile eşinin gönlünü hoş etmek için yemek çok güzel olmuş diyebilir. Bunu söylediği için yalancı olmaz. Kadın da aynı şekilde eşinin aldığı ama beğenmediği bir kıyafet için bu elbise harika, tam istediğim diyebilir. O bu sözüyle yalancı olmaz.
Ben ciddi biriyim. Özüm neyse sözüm de odur. Her konuda dürüst olmalıyım adı altında çevremizle olan ilişkilerimizi bozmayalım. Misafirliğe gittiğinizde hoşlanmadığınız bir yemekle karşılaşırsanız dürüstlük adı altında ben bu yemeği sevmiyorum demek yerine bugün midemde biraz rahatsızlık var gibi bir söz söyleyebilirsiniz. Bir yemek için dostluğunuzu bozmaya gerek yok. Bu tür kimseye doğrudan zarar vermeyen yalanlar eğer hayırlı bir amaca hizmet ediyorsa söylenebilir. Ey Rabbimiz, insanlarla aramızı bozacak sözlerden ve hareketlerden bizi koru. Amin. Bir kötülüğün arkasında mutlaka bir iyilik yap. Ve etbi'i seyyi'etel hasenete temhuha. İşlediğin bir kötülükten sonra bir iyilik yap ki onu silsin. İmam Tirmizi'nin 1987'de rivayet ettiği bir hadis. Alimler bu hadiste ve Hud suresi 114. ayette geçen kötülükten maksadın küçük günahlar olduğunu söylemişlerdir. Büyük günahlar için tevbe etme şartı vardır. Allah Resulü Aleyhisselam bize Kur'an'ın da üzerinde durduğu bir hususu hatırlatmıştır. Bir adam Efendimiz Aleyhisselam yanına geldi, bir günah işlediğini ve kendisine bir ceza verilmesini istedi. Allah Resulü Aleyhisselam ona Hud suresinde geçen bu ayet-i kerimeyi okudu. Gündüzün iki tarafında ve gecenin yakın saatlerinde namaz kıl. Hiç şüphesiz ki iyilikler kötülükleri götürür. Bu öğüt almak isteyenler için bir hatırlatmadır. Hud suresinin 114. ayet-i kerimesi. Muaz bin Cebel, ey Allah'ın Resulü, bu ayet sadece bu kişiyi mi yoksa bütün insanları mı kapsamaktadır diye sorunca Efendimiz Aleyhisselam bütün insanları kapsamaktadır cevabını verdi. Hadisimizi İmam Buhari 526'da rivayet ediyor. Bir kötülükten sonra bir iyilik yapma prensibi hepimizin hayatının bir parçası haline gelmelidir. Bir günah mı işledik, ardından onu silmeye vesile olacak bir iyilik yapalım. Sabah namazına mı kalkamadık, o gün içinde bir iyilik yapalım. İstemeyerek bir kusur mu işledik, ardından bir iyilik yapalım. Bir insana karşı bir hata mı ettik, özür dileyelim. Hatamızı telafi edelim ve bir iyilik yapalım. Allah-u Teala kullarını affetmek için vesileler arar. Yeter ki kul da bu gayretin içinde olsun. Bir insan ibadetlerinde gevşek davranırsa, kul hakkına taalluk etmeyen bir günah işlerse, ibadetlerini zamanda yapmaz ya da ihmal ederse, iyilik yaparak bunları telafi edebilir. Gizli bir günah mı işledin, bir iyilik yap. Açıktan bir günah mı işledin, bir iyilik yap.
Rabbim bizleri günahın gizlisinden, açığından, küçüğünden, büyüğünden ve her türlüsünden muhafaza eylesin. Amin. 49. hadisimiz, kimler Resulullah Aleyhisselam yolunda değildir? Femen ragibe an sünneti feleyse minni. Her kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. İmam Buhari'nin sahihinde rivayet ettiği bir hadis, 5063. hadis. Efendimiz Aleyhisselam bazı hadislerinde benden ya da bizden değildir ifadesi kullanmıştır. Burada Peygamber Efendimiz kimler hakkında bu ifadeyi kullandığından bahsedeceğiz. Benden, bizden değildir ifadesinden maksat bizim takip ettiğimiz yolda değildir. Bizim dinimize uygun bir yolda değildir. Bizim ahlakımıza değildir demektir. Yanaklarına vuran, yaka paçasını yırtan, cahiliyedeki gibi bağırıp çağıran bizden değildir. Buhari 1294. hadis. Burada cenazeden sonra bazı insanların yaka paçalarını yırtmalarının İslam ahlakına uygun olmadığı ifade edilmiştir. Kur'an'la yetinmeyen bizden değildir. Buhari 7527. Yani Kur'an'la iktifa etmeyip Tevrat, İncil ve başka kitapların ardından giden bizden değildir. Buradaki ifade sahih hadislere karşı söylenmemiştir. Resulullah Aleyhisselam kendi aleyhine bir söz söylemesi pekala düşünülemez. Bize silah doğrultan bizden değildir. İmam Müslim'in 101. hadisi. Her kim kendisine ait olmayan bir hak iddiasında bulunursa bizden değildir. Müslim 61. hadis. Kim atıcılık öğrenir, sonra onu terk ederse bizden değildir. İmam Müslim'in 1919. hadisi. Bu hadiste öğrenilmiş bir yeteneğin kaybedilmemesi gerektiği ifade edilmiştir. Bir kadını kocasına veya kölesi efendisine karşı kışkırtan, bir kadını kocasına veya köleyi efendisine karşı kışkırtan bizden değildir. Ebu Davud 2175. hadis. Bir kadını boşanması için kocasına karşı kışkırtmak haramdır. Bizi aldatan bizden değildir. Ebu Davud 3453. hadis. Bu hadis ticaret başta olmak üzere tüm alanlar için genel bir ilkedir. Irkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık uğrunda savaşan bizden değildir. Irkçılık uğruna ölen bizden değildir. Ebu Davud 5121. hadis. Küçüklerimize merhamet etmeyen ve büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Tirmizi 1919. Bizden başkasına benzemeye çalışan bizden değildir. Tirmizi 2695. Bıyıklarını kısaltmayan bizden değildir. Tirmizi 2761. <clears throat> Buradaki amaç başka milletlerin giyim, kuşam, saç sakal kesimini taklit etmemek ve onlara benzememektir. <clears throat> Kadınlardan erkeklere benzemeye çalışan, erkeklerden de kadınlara benzemeye çalışan bizden değildir. İmam Ahmed bin Hanbel Müsned'i 6875. Karşı cinsi taklit eden erkek kadınlar İslam ahlakı üzerinde değildirler. Yağma yapan bizden değildir. Ebu Davud 4392. <clears throat> Evlenme imkanı bulan evlensin, evlenmeyen bizden değildir. Darimi 2210. Vitir namazı kılmayan bizden değildir. Ahmet bin Hanbel Müsned'i 9717. hadis. Dinleyin, benden sonra zalim idareciler çıkacağını işittiniz mi? Kim onların yanına gidip gelir, yalanlarını tasdik eder ve yaptıkları haksızlıklarda onlara yardım ederse benden değildir, ben de ondan değilim. İmam Tirmizi'nin 2259. hadisi. Rabbim bizleri Resulullah Aleyhisselam yolundan ayırmasın. Amin. 50. hadisimiz dua ibadetin ta kendisidir. <clears throat> Dua ibadetin ta kendisidir. Ed-dua'u huvel ibade. Tirmizi 3247. hadis. Dua en kısa ifadesiyle istemek demektir. Kulun Rabbinden istemesi duadır. Dua kulluğun alametidir. Kul aciz olduğunu, çaresizliğini, güçsüz olduğunu ve muhtaç olduğunu duayla ifade eder. Çünkü güçlü olan emreder, muhtaç olan dua eder ve ister. Kul ise emretme makamında değil, isteme makamındadır. Efendimiz Aleyhisselam dua ibadetin kendisidir dedikten sonra şu ayet-i kerimeyi okudu. Rabbiniz dedi ki, bana dua edin ki ben de sizin duanıza icabet edeyim. Bana ibadet etmekten kibirlenenlere gelince onlar boynunu bükmüş bir halde cehenneme girecekler. Mü'min suresinin 60. ayet-i kerimesi. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Kullarım sana beni sorarlarsa şunu bilsinler ki ben onlara yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına icabet ederim. Bu nedenle onlar benden dualarını kabul etmemi istesinler ve doğruluğa ulaşmak için bana iman etsinler. Bakara suresi 186. ayet-i kerimesi. Dua ısrar etmektir. Allahu Teala içtenlikle dua edene icabet eder. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Rabbinize yalvararak ve gizli bir şekilde dua edin. Araf suresinin 55. ayet-i kerimesi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herhangi biriniz acele etmediği müddetçe duası kabul edilir. Adam der ki Rabbime dua ettim de kabul edilmedi. Buhari 6340. hadis. Dua ettiğimizde duamızın karşılığını hemen göremeyebiliriz. Allah ya duamızı kabul ettiği gibi ya duamızı olduğu gibi kabul eder ya da onun yerine günahlarımızı siler ya da bizden bir kötülüğü savar. Yani her şekilde duanın bir karşılığını ve faydasını görürüz.
Efendimiz Aleyhisselam dua eden bir mümin günah olan bir şeyi istemedikçe veya akrabalık ilişkisini kesmek için dua etmedikçe Allah ya onun duasını kabul eder veya ondan duasının nispetinde bir kötülüğü uzaklaştırır veya onun duasını kadar günahını siler. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 11.133. hadis. Yani dua etmek her halükarda bir kazançtır. Efendimiz Aleyhisselam hayatı duayla geçmiştir. O her şeye bir duayla başlar ve her şeyi bir duayla bitirirdi. Yemekten önce dua eder, sonrasında dua ederdi. Eve girerken dua eder, evden çıkarken dua ederdi. Bir güzellikle karşılaşınca dua eder, bir musibetle karşılaşınca yine dua ederdi. Sabah uyanınca dua eder, akşama ulaşınca dua ederdi. Yatarken dua eder, uyanınca yine dua ederdi. Hastalanınca dua eder, şifa bulunca yine dua ederdi. Efendimizin bir duasıyla bitirelim. Allah'ım, beyaz elbiseyi kirden temizlediğin gibi kalbimi günahlardan arındır, hatalarımı kar ve dolu suyla temizle. Amin. 51. hadisimiz, seni ateşten koruyacak ne varsa ona sarıl. İttekun nara velev bişikki temratin fe in lem tecidu fe bi kelimetin tayyibe. Bir hurmanın yarısıyla dahi olsa kendinizi cehennem ateşinden koruyun. Onu bulamazsanız güzel bir sözle de olsa kendinizi koruyun. Buhari 1417. hadis. Resulullah Aleyhisselam bu hadisinde kendimizi cehennemden nasıl koruyacağımıza dair bir yol göstermiştir. Buna göre az çok demeden infak etmek, sadaka vermek, yardım etmek, ihtiyaç sahibi birinin bir ihtiyacını gidermek kurtuluş vesilemiz olabilir. İslam sosyal adalet dinidir. Her zaman yardımlaşmayı ve yardım etmeyi öğütler. İnsan bazen büyük iyilikler yapacağım diye küçük iyilikleri yapmaz ve terk eder. Halbuki azı vermeyen çoğu da veremez. Bir insanın imkanı neyse ona göre infakta bulunmalıdır. Vereceği infakı küçük görmemelidir. Büyük bir binanın içindeki her tuğlanın ve her pencerenin bir değeri vardır. Atalarımız damlaya damlaya göl olur demişlerdir. Birkaç anlamda kullanılabilen bu sözde bir damlanın devam etmesi halinde göl olacağı ifade edilmiştir. Bu hadis iyilik yapacak imkanım yok bahanesini kaldırmaktadır. Bir hurmanın yarısını da mı infak edemiyorsun? Bir ekmeğin parçasını da mı veremiyorsun? 1 lirada mı? Herkesin mutlaka verecek bir miktarı vardır. Farz-ı misal bir adamın gerçekten verecek hiçbir şey yok, güzel bir söz de mi söyleyemiyor?
Yani güzel bir söz de mi söylemeyi bilmiyor? Güzel bir söz dahi insanı kurtaracak kadar büyük bir iştir. Efendimiz Aleyhisselam bir taraftan bizi infak etmeye teşvik ederken diğer taraftan güzel sözlü olmamızı da teşvik etmektedir. İnfak çok büyük bir ameldir. Kıyamet gününde insanın en büyük pişmanlıklarından biri de infak etmemiş olmasıdır. Allah-u Teala infakla ilgili olarak sizden birinize ölüm gelmeden ve Rabbim beni yakın bir zamana geri göndersen ben de sadaka versem ve salih kimselerden olsam diye yalvarmadan önce size verdiğimiz rızıktan infak edin. Münafıkun suresinin 11. ayet-i kerimesi. Ey iman edenler! Hiçbir alışverişin olmayacağı, hiçbir dostluğun kalmayacağı ve hiçbir şefaatin fayda vermeyeceği gün gelmeden önce size verdiğimiz rızıktan infak edin. Kafirler zalimlerin bizzat kendileridir. Bakara suresinin 254. ayet-i kerimesi. Rabbimiz bizleri her türlü hayrın öncüsü eyle. Nefsimizi cimrilikten, malımızı bereketsizlikten koru. Amin. 52. hadis-i şerifte kalalım. Her duyduğunu söyleme hadisi okuyup bırakalım. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kefe bil mer'i kediben en yuhaddise bi kulli ma semi'a, bir kimsenin duyduğu her şeyi konuşması kendisine günah olarak yeter. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.